Kaybet bu öfkeyi içinde sakladım. Terk et o derdini benden almadım. Sabret, sonu aynı değil söylüyorum. Hello canlarım, nasılsınız? Ben iyiyim. Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, önceki videoda demiştim bu görevlerin hepsini tamamlayıp ee, çekeceğim demiştim. Kutuların hepsini açacağım demiştim ve zamanı geldi. Ortalama ee, kırk tane falan kutu var işte. Büyük kutu, mega kutu, savaşçı kutusu falan hepsi var. Ve inşallah güzel karakterler çıkarırım. Hadi hızlıca videoya geçelim. Evet, şimdi ee, kutu açılımından önce hemen bir bir kel falan atalım. Hemen basıyorum. Oyna. Evet, oynayalım hemen. Soygun. Seviyorum ya bu şeyi. O He?
Doğuştan hırsızdır. Doğuştan hırsızdır.
Aynen. Doğuştan. Bu lan pö ben konuşacağım diye abi kontrast kontrast konsantrasyon bozma, konuşamıyorum abi. Benim bazı şeylere dilim hiç dönmüyor ya.
Aynen aynen.
Abi nasıl ya ben bunu mis gibi oynardım videodan önce. Şimdi var ya kör gibi oynarım oyunu yani artık.
Yüce kör.
Yüce kör. Tamam şimdi. Abi, abi çok kötü yedim. Yani sonuçta körüm. Normal yani, görmüyorum. Ya şu karı, karlı hiç sevmiyorum. Bak şimdi ne yapacağım bak.
Ne?
Bak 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 bak. İbneliğe bak. Ta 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 ta. Şimdi oradan. Oha, bir çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Sakinleş. Sakin. Güzel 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 güzel. Abi işte ya, işte ya. Zeki, çevik,
Kuvvetli.
kuvvetli, evet. Ne alakaysa. Colt abi yirmi rütbe yaptım lan Colt'u. Ten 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 ten. Gördüğünüz gibi bakın şimdi arkadaşlar şeyleri göstereceğim. Burada bir sürü kutu var.
Ee?
Sonra, sonra öncekilerden var iki üç tane. Sonra buradan alacağım mega kutu. Sonra dükkandan gideceğim. Şu yıldız gücü mü diyorlar ona? Yıldız gücünden alacağım mega kutu. Sonra bakayım ne alırım? otuz dokuza jeton alırım. Bir elde atalım ya. Çok güzel sardı.
Çok güzel sardı. Evet. Tadın tın tın. King falan fishman. Yine almamız yok mu efsane bir şekilde? Yine Colt var karşıda. Yine ne ala? Abi bu da zeki çıktı. Bu da zeki çıktı. Karşıdaki Colt da zeki çıktı arkadaşlar. Ana ne attı lan o? Kostümünden mi kullandı acaba? Ya abi bu sefer yenildik büyük ihtimalle ya.
Cenabet.
Yüce. Ya Arda.
Bağırma lan milletin içinde!
Abram'ın ne göremiyorum ki, körüm ya. Lan oğlum, o sakin bir sakin. Abi oyun yemin ediyorum bize var ya komplo kuruyor ya. Bize bize rezon atıyor adam ya.
El Primo var mı?
Bize rezon gelmesi normal mi lan?
El Primo atıyor. Süper gücüyle.
Evet. Aa, bak ben onu bilmiyordum. Neyse hemen kutulara geçelim. En beklediğiniz yerlere, evet. Nereden başlasam acaba? Çok kararsızım. Buradan mı başlasam? Buradan mı başlasam? Buradan mı başlasam? Abi eskiden yeniye doğru gidelim ya. Öncekilerden alalım. Hadi patlatıyorum büyük kutu. Hadi bakayım. Hadi canım. Dokun diyor. Dokundu. Hadi be, çıkmadı. Çıkmadı, boş. Allahu Ekber. Yine çıkmadı, boş. Aha, vallahi bir şey geliyor. Hadi. Patat. Carl. Kesin Carl. Carl evet. Fazla sevmiyorum. Babasını da sevmezdim Carl'ı. Evet. Şimdi şu anki sezona geçelim. Evet. Yine patlatıyorum. Pat. Evet. Şanslar dileyin. Ta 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 ta. Boş. Boş. Evet. Pat. Ta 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 ta. Yine çıkmadı. Lanet olsun. Şu an elması alalım. Hadi. Pat. Patlattım. Patlatıyorum. Pat. Ta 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 ta. Çıkmadı. Hadi Yüce Cahil sen yaparsın hadi.
Patlattım abi direkt. Çıkmadı zaten, bir şey beklemiyordum. Bu sefer bekliyorum. Evet. Dua et lan.
Yüce Cenabet hadi.
Allahu Ekber. Ta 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 ta. Ya yine çıkmadı. Totem tuttum. Hızlı, hızlı geçeriz diye belki şey yaptım. Çıkar. Şunu da alalım. Kaçıncı kutumuz oldu? üç, dört, beş. Kaç oldu lan? Saymayı da unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci kutudayım. Pat! Patlattım. Pat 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 pat. Abi yine çıkmadı ya. Bu nasıl bir şans? Çık artık. Supercell. Supercell miydi? Supercell miydi? Neydi lan? Patlattım yine bir tane daha. Artık umutu kestim arkadaşlar. Basıyorum. Bas aga bas. Bas. Umut, umut yok. Mega'ya geldik. Evet mega mega. on uğurlu sayı bak bir de. Güzel sayı. Evet. Fenerbahçe'nin on numaralı oyuncusu.
Mesut Özil.
He, Mesut Özil. Evet. Mesut Özil. Yok Ali Koç. Ali Koç on numaralı maç şey oyuncusu. Yok lan Erol Bulut, Erol Bulut. Teknik direktörü on numaralı oyuncusu. Hadi patlattım. Pat. Ya abi böyle bir şans yok ya. beş mi yaz? beş yazdı orada ya. Lan ben de bir şey geldi zannettim ya. Bonus verdi. Pat abi yine umut yok. Patlat. Patlat. Arkadaşlar normal hayatta da yani şansım sıfır yani anlatamam sıfır. Şuradan kapıdan çıkarım ayağım kayar düşerim. Kafama göktaşı düşerse göktaşı düşer zengin olurum lan. Baksana <laughs> göktaşı düştü Amerika'ya satarım. Milyoner olurum lan. Yine patlattım. Abi şey hedef tahtası Shelly benim adamım. Adamım. Evet.
Karı lan o.
Karı mı? <laughs> Yapmayalım. İki oldu lütfen. Yapmayalım. Elması da patlatalım hemen. Yine bir şey çıkmadı. Böyle bir şans yok ya. Abi kaçıncı kutum artık? Çık çık. Ne zamanlar be ya şu görevleri tamamlamak için var ya. Kan ter içinde kaldım ya. O kadar görev vardı. Yok. Totem yapmamız lazım. Totem yapmamız lazım.
Işıkları söndür.
Geliyor geliyor. Fenerbahçe geliyor. Sahaların efendisi neydi lan, neydi onun, neyse unuttum. Linçlemesinler sonra lan beni, Fenerbahçe tutuyor lan.
Hadi patırt. Pat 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 pat. Lucifer oldun mu lan?
Oldun.
Oo, severim Lucifer. Kral adam. yirmi. Evet yine mega kutuyla.
Bağırma lan milletin içinde!
Sakin sakin. Sakin oğlum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi oğlum. Ver oğlum bir şey ver hadi. Patırt. Allah'ım bakmadan. Bakmayacağım. Oğlum bir şey verdi ama. Lan yine beş ya. Ya abi böyle şans kaç tane ben kaçtım lan ben? İki tane mi ben kaçtım? Bas bas bas. Bundan da hayır gelmez. Bas. Bundan da hayır gelmez. Hadi lütfen. Lütfen. Aha! Vallahi geldi. Lan hiç beklemediğim yerden geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Ne versin? Ne versin lan, güzel ne var?
Amber'i çıkarsın Allah.
Hadi Amber. Amber miydi lan? Amber miydi? Doğru mu?
Amber.
Sakin yavrum. Ya abi verdiğin şeye bak ya. Büyüleme ışığı ne Allah aşkına ya. Ben karakter istiyorum. Karakter. Karakterim yok. Sinirleniyorum abi. Sinirleniyorum abi. Ya savaş kutusundan adam on tane savaş kutusu açıyor. beş tane karakter çıkıyor. İyi attım lan ben de. üç tane karakter çıkarıyor ya. Öyle bir şans yok. Bas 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 bas. Yok abi yok. Dur lan yavaş sakin. Neye basalım? Bunu atlayalım. Bas bas bas. Lan abi! Penny! Penny! Süper Ender'i doldurdu. Penny lan. Abi işte umut. Umut. Hiç beklemediğin yerden geliyor. Saçmaydı. Tamam. Kabul ediyorum. Abi serice hadi. Bas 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 bas. Çıkmadı. Yine bir mega kutu. otuzuncu sayıdayız. Bir sonraki sayı... Neyse tamam. Bakmadım. Asla bakmadım. Görmedim. beş mi yazıyor, altı mı yazıyor? Allah'ım hadi altı yazsın. Hadi lütfen lütfen altı yazsın lütfen. Geliyor geliyor. Fenerbahçe geliyor. Lan yine beşmiş ya. Ya. Ya abi böyle şans yok yok. Yemin ediyorum ağlayacağım burada ya. Yatıp ağlayacağım. Şuraya yatıp ağlayacağım ya. Hadi. Yok abi yok yok. Kesin basıyorum. Ne var ne yok basıyorum. Bak o uğursuz rakamı da atlattım. Onda da bir şey çıkmadı. Ne çıkacaktı ki sanki? Bas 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 bas. Yok. Al şunu da patlat. Şunu da patlat patlat. Geç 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 geç. Yemin ediyorum hiçbir şey çıkmadı lan. İki tane karakter çıktı ya. Işıkları yakalım. Işıklar. Işıklar. Yan.
Evet, evet. Özel güçlerim var. Lucifer'ım ben. Lucifer ne alakalı lan? Elim ben burada böyle yaptım bak. Yaptım, ışıklar açıldı. Şöyle kamerayı da yaptım, kapadım. Supercell'in kurucusu kim lan? Yine bir mega kutu. Lütfen senden çıksın bir şey. Hadi iki tane karakter. İmkansız bir şey ama ben benden beklenir imkansız bir şey. Hadi patlatıyorum. Patlatıyorum. Çok güzel çıkardım ben, nasıl çıkarttıysam. Allah! Vallahi altı! Vallahi altı! Lan ilk defa mega kutuda sevindim ya. Ya büyülü sandıktan çıktı hep. Hadi Bismillahirrahmanirrahim bas. Bas. Allah! Geli. Bas. Vallahi. Allah'ım ne versin. Amber, hadi Amber. Allah'ım bakamayacağım. Bakamayacağım. Bir şey geliyor ama. Ne geldi? Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım. Abi gümüş mermi ne? Ne? <laughs> Ağlayacağım yemin ediyorum. Bu ne? Ağla gitsin, bırak sat oyunu gitsin ya. Ya böyle şans yok. Gülme oğlum, gülme. Ağlayacağım burada, gülme. Prodüksiyon arkası görseniz var ya hepsi yığılıyor ha burada, yığılmış. Halime gülüyorlar, yazıklar olsun. Ya abi böyle bir şans yok, yemin ediyorum ya. Hadi oğlum senden bari, senden umutluyum lan. Savaş kutusundan umutluyum artık, savaş kutusundan ya. Neyse buradakiler bitti artık. Hadi senden çık lütfen, yedi bin kupada geldim bak. Allah'ım hadi. Patlatıyorum. Patlatayım mı? Patlatayım mı? Puh falan. Hadi. Hadi Allah'ım altı yaz. Bakmayacağım yine, totem yapacağım. Yok lan yapmayacağım ya. Volt verdi, direkt basacağım abi. Üf, sıkıldım artık. Yine beş. Deliriyorum artık. Bas. Ya abi yemin ediyorum bir şey çıkmadı ya. Ağlayacağım şuraya yatıp ya. Hadi senden umutluyum bak. Yıldız gücü verip alıyorum bak seni. Hadi lütfen senden bir şey çıksın artık. Lütfen. Basıyorum. Basıyorum, patlatıyorum. Patlatıyorum. Pat. Lat. Pırt. Patlatamadım. Pırt. Patlattım.
Yine beş. Lanet olsun yine beş. beş, beş nefret ettim senden bugün. Nefret. Bilal son sesi miydi lan? Bilal son ses ne ya? Bilal
Dönüyorum, onun adı nefret.
Do you understand me?
Hı hı.
Bilal son ses miydi lan? Neydi?
Bilal son ses, en son ses.
<laughs> En son ses ne diyorsun I Q? Şunu da alayım mı lan? yüz otuz elmasım var lan. Royal Pass mı patlasam acaba? Royal Pass ne alaka ya? Brawl Pass mi patlasam? Yetiyor mu Brawl Pass ne kadar? Aa, he, seç meç güzel neymiş lan? Lanet olsun ya. Çıkacağın güce lanet olsun ya. İşte nefes alayım dur. Oh! Tamam. Ne yapsak lan? Gelen yeni gücüyle oynayalım bakalım. Ne var ne yok. Bakalım. Nesi varmış nesi yokmuş. Patlatalım bakalım. Neymiş? Neymiş bakalım. Karakter vermedi neymiş bakalım şu güce. Hadi bebeğim. Bakalım. Aa bu şey herhalde lan. Yo ne bu? Şöyle basalım. Aa bu burayı. He. O benim. Lan yavaş lan Ömer. Yavaş lan Ömer miydi benim? Bomba mıydı anlamadım ki. Çözdüm. Çözdüm. Yine şöyle bir tane daha patlatalım. Lan Shelly dur Shelly. Sakin bebeğim. Lan ben neye öldüm yine ya? Bana bakmadan oynuyorum benim karaktere ya. Şey gibi, kör gibi. Milletin karakterine bakarak oynuyorum oyunu ya. Şöyle patlatayım lan bir tane. Allah verdim vallahi ultiyi verdim ağzına. Woo! Çok güzel yedin. Senin de ağzına vereyim dur. Dur lan şunu patlatmamız lazım. Ana! Rina! Dur tamam sakin. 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 Sakin Reş. Allah! Patırt! Joseph de Souza ne alaka lan? Joseph'le ne alaka? Yes! Win! Güzelmiş yıldızı güzel ama karakter olsaydı daha iyi olurdu yani. Neyse arkadaşlar. Bugün şans bizden yana değildi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı, desteklerinizi bekliyorum. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.